Eskiden beri söylediğimiz derdimiz birkaç arkadaşımızın veya bizim meclise girmesi, milletvekili olması değil. Asıl mesele demin söylediğimiz sıkıntıların ortadan kaldırılması, milletin derdine derman olunması. Gerçekten de bugün özellikle ekonomik anlamda milletimiz çok büyük sıkıntıların içerisinde. Şu söylediğimiz adımları atacak, şu söylediğimiz anlayışla hareket edecek bir iktidarın oluşması prensibiyle milletimizin, ülkemizin menfaatleri çerçevesinde ve milli görüşün, milletimizin ve insanlığın kurtuluşuna vesile olacak prensipleri doğrultusunda ancak bir ittifakta yer almamız gerekirse yer alırız. Asıl önceliğimiz, asıl meselemiz bu. Ancak ondan önce biz asıl olarak kendi gücümüzle, kendi başımıza tabii ki seçimlere girmeyi tercih ederiz. Birinci önceliğimiz bu. Ve demin söylediğim teşkilatlanma hamlemiz, üye sayılarımız, milletimizin ilgisi, teveccühü de tek başına da seçime girip büyük bir başarı gösterebileceğimizi de göstermektedir. Bunu da ifade etmek isterim.
Başkanım, Erkan Göncü, Urfa Gazete'de. Başkanım.